İBB Yayınları özellikle araştırmacılara önemli kaynakçı olabilecek iki eser hayata geçirdi. Yaklaşık bir buçuk yılda hazırlanan Osmanlı İstanbul'unda Kadın ve Cumhuriyet İstanbul'unda Kadın, farklı alanlardan ve bakış açılarından yirmi yedi araştırmacı yazarın katkısıyla oluşturulmuş nadir çalışmalardan. Nazan Moroğlu, Ayşe Durakbaşa, İlber Ortaylı, Burçak Evren, Pelin Batu, Serpil Çakır, Aksu Bora ve Kiraz Akın gibi önemli isimlerin yazılarıyla hazırlanan kitapların proje direktörlüğünü Cengiz Özkarabekir, koordinatörlüklerini ise Ayhan Abayhan ve Aysın Önen üstlendi.
Osmanlı İstanbul'unda Kadın sadece bir Osmanlı kitabı değil, aslında aynı zamanda İstanbul, esasen İstanbul kitabı. İstanbul'daki kadınların Osmanlı dönemi içinde yaşadıklarını anlatıyor.
Cumhuriyet İstanbul'unda Kadın kitabı, kadının çalışma hayatından e, siyasi hakları kazanımına, hukuktan edebiyata, modadan spora e, pek çok farklı yazar tarafından ele alınan e, çeşitli konuları e, bir araya getiriyor.
Bu iki kitaplık eser Osmanlı ve Cumhuriyet dönemlerinde İstanbul kadınını edebiyattan sanata, çalışma hayatından modaya, eğitimden hak mücadelesine, güzellik yarışmalarından sinemaya her yönüyle ele alıyor.
Osmanlı toplumu genel olarak kadın ve erkeklerin ayrı ayrı sosyalleştikleri enteresan bir yapıya sahip olduğu için kadınlarla ilgili Osmanlı mesela haremine ilişkin çok az bilgi var elimizde. Olanların hepsi de aslında oryantalistlerin çizdikleri tablolara veya bazı gezginlerin gözlemlerine dayanıyor ki bunların hemen hemen hepsinin de hayal ürünü olduğu düşünülüyor.
Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte kadınların pek çok hak elde ettiği düşünülüyor aslında ama kadının e, hak arayışı aslında ta Osmanlı döneminde başlıyor. E, Cumhuriyet İstanbul'unda Kadın kitabı konuları ele alırken pek çok e, konuda aslında buradan başlatıyor süreci. Yani Osmanlı'daki kadın hareketini görmezden gelmiyor.
Osmanlı İstanbul'unda Kadın kitabı pek çok ezberimizi bozduruyor. Biz hareme odaklandığımız için Osmanlı döneminde zannediyoruz ki bütün Osmanlı dönemi kadınları İstanbul'da da veya diğer yerlerde de e, kafese kapatılmış kuş hayatı yaşadılar. Halbuki öyle değil.
Cumhuriyet İstanbul'da Kadın sunduğu görsel arşiv bakımından da en az içeriği kadar zengin ve önemli bir kitap.
Osmanlı İstanbul'unda yaşayan kadının, gerçek kadının nasıl bir şey olduğunu anlamaya çalıştık ve bunun üzerine kurduk kitabı. Ee, yazarlarımızdan yazılar geldikçe de bunun aslında bildiğimizden çok farklı bir yaşantı olduğunu gördük.
Uzun araştırmalar ve çalışmalar sonrası hazırlanan Osmanlı İstanbul'unda Kadın ve Cumhuriyet İstanbul'unda Kadın kitaplarına İstanbul Kitapçısı'ndan ulaşabilirsiniz.